Esasında her insan çok nitelikli de farkına varmıyor. Yani bazı muhterisler suni olarak böyle bir kitle oluşturuyorlar ve buna muvaffak oluyorlar. Her insanda belli bir cevher var ve kendi çerçevesi içinde her insan kendini gerçekleştirebilir. Yani ben insan olma şerefini, ki o ilahi bir şereftir, bize bahşedilmiştir. Bütün insanlarda görüyorum bunu. İnşallah Cenab-ı Allah lütfu kerem eder, insanlar farkına varırlar ve yine kitle halinde yaşasınlar, o hiç önemli değil, zahir o. Ama batınlarında kendilerine ait bir dünya olsun. Bu mümkün. Bu her fiziksel şartta.
Halvet der encümen.
Evet.
Kalabalıklardan sığınacağımız, kalabalıklardan kendi yalnızlığımıza, kendi tefekkür dünyamıza, his dünyamıza sığınacağımız bir kovuk olmalı.
Evet.